Herkese merhaba arkadaşlar. Geldik o malum güne. Champions 2023 çıktı. 5-30 Ağustos tarihleri arasında mağazada olacak. İsteyen alabilir. Yılda bir defa gelecek. Bir haftadır konuşuyoruz değer mi değmez mi, alalım mı almayalım mı diye. Şu an mağazada bir bakalım, tekrardan Vandal'ı izleyelim. Vandal çok iyi ya. Ve clutch atarken şuradaki efekt, yani mouse'u çekemiyorum. Şu arkasındaki efekt kalp atışı gibi oluyor.
Last player standing.
Bıçak ama çok kötü ya. Bıçak çok üzdü. Yani bilmiyorum. Bir haftadır konuşuyoruz ama gene alacağız gibi hepsini. Bakalım. Sprey bu şekilde zaten. Kart böyle. Uğurluk da böyle. Uğurluk da çok iyi. Ya bıçak hariç hepsi çok iyi bence. Hepsi okey. Alınır. Bu arada setten dolayı Valorant serverları çok yoğun. VP yüklerken sorun yaşadım. Hatta bunu ByNoGame'e söylediğim zaman yoğunluk olduğunu yarım saat sonra denememi söylediler de bir saat sonra yüklendi VP'ler. Ben de şöyle bir taktik düşünmüştüm. Eğer bir tane daha alıp onu da yüklersem güncellenir. Hani bir sıkıntı vardır, öyle güncellenir diye düşünmüştüm. Ve 485 VP ekstradan almıştım ama yüklemedim bunu. Anlayacağınız elimde 485 VP fazladan var ve bunu içinizden birine vermek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken 4 basit işlem var. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü yorumlara katıldım yazmak ve 4 ufak bir şey daha Discord kanalımıza katılmak. Bu dördünü yaptıktan sonra umarım ihtiyacı olan birine gider. Biliyorum VP az ama şu an elimde olan bu. Sizi kandırmıyorum yani, olanı söylüyorum. Ben oraya 1850 de yazabilirdim. 5550 de yazabilirdim. İleride her videoya VP koymayı düşünüyorum. Neyse, bu kadar reklam yeter. Hadi setimizi alalım. Pardon. Buradan mağazaya geliyoruz. Buraya geliyoruz ve daha toplam bedeli 9200'müş. Ve alındı. <laughs> Kart kuşanalım değil mi? Spreyimizi de alalım. Kaplamayı da kuşanalım. Şeyimiz de var zaten. Bunları da yükseltiriz. Uğurluk. Tabii ki bunu da alacağız. Hemen bir koleksiyonumuza gelelim. Uf, şuna bak.
Bu da tamam. Bu da tamam. Son seviye. Bıçağımız nerede? Hemen harekeliyi seç, tamam mı? Tamam, sorun yok. Heyecanlandım bir dakika. Hadi. Bu da tamam. Bunu da açtık. Bu da tamam. Son olarak uğurluk değil mi? Koleksiyonumuza gelelim. Uğurluğumuza takalım. Hadi bul bakalım. Neredeydi o? Bu da tamam. Çok güzel ya. Hissiyatı nasıl biliyor musunuz? Böyle Phantom gibi. Çok tatlı bir sıkışı var. Ve bıçağa bakalım. Bıçağın hiçbir şeyi yok ya. Neyse. Aldık artık. Set hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Değer mi? Değmez mi? Alınır mı? Sadece Vandal mı alınır? Hiçbiri mi alınmaz? Yorumlarda tartışalım. Herkese iyi oyunlar.